Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Solar Smash oynuyoruz. Ay Smash derim. <laughs> Dünya parçalama oyunları oynuyoruz. Bugün bütün dünyaları parçalayacağız. Ve bakın size yeni bir şey göstereceğim. Bu geldi oyuna. Bir de bu ışın kılıcı döner bıçağı bak. Şöyle dünyaya bakın. Döner bıçağı. Döner bıçağı yaptım şu an. Şöyle ayarlayayım arkadaşlar. Sizin için böyle full açtım. Gezegen rengi yeşil olsun. Daha kırmızı. Güzel durdu. Güzel durdu, güzel. <laughs> Gezegen. Şimdi hazır mıyız? Bu yeni geldi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ama bu lazer atan köpek yeni geldi. Sonra bunu yolladım aslan. Sopayla dövüyorlar. Yani dünya şu ama çok iyi. Bakın. Bam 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 bam. Orada Türkiye'ye gittim bak. Şimdi arkadaşlar bir challenge yapacağız. Amerika sadece hayatta kalacak. Diğer kalanları ise ölecek. En büyük ülke Amerika. Eğer Türkiye yapmamı istiyorsanız abone olun. Hemen. Onun kalanlar yeni öldü. 2 milyar kişi de Amerika'da yaşıyor. Şurada da mı yaşayanlar? İnşallah Amerika'yı öldürmemişlerdir. Yok ya, Amerika gitmez. Orada denizlerde yaşayanlar var mı? Yok gibi. Tek Amerika hayatta kaldı. Bay bay Amerika. Amerika. Amerika'ya sonra geleceğim. Bay bay.
Hayır, ben niye öldürdüm? Benim teyzem oradaydı. Şaka.
Now I will tell you how to turn on X-ray on your smartphone. To do this, you need to install a special mobile application.
Reklamı atlayalım. Bu ne diyor bacım, ne diyor? Artık Roblox'u bıraktım. Gibi bir şey. Arkadaşlar, Roblox'ta şöyle bildirim geliyor mu size? Bana hep geliyor, şimdi söylüyorum. Şöyle bir tane bildirim var. Karakteriniz çok güzel bir şey göreceksiniz. Karakteriniz çok güzel olacak. Roblox'u yeniden başlatmayın. Başlatın diyor. Ben de başlatıyorum. Sonra ne oluyor? Yeniden başlatıyor. Hiçbir şey olmuyor. Karakterim güzel. Premium olacaksınız diyor. Patladı direkt. Güneş patlatayım dedim. Aa. Hades. Selena Hades. Neyse. Şaka yaptım, Roblox demedim tabii. Ama Lara maalesef yok arkadaşlar. O hep o Roblox yüzünden. Canım arkadaşımı kaybettim. <gasps> Güneş patladı. Kaç lan kaç. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Bay bay. Bay bay. Böyle gezegen patlata patlata. Dünya. Bu araya var. Bu gezegen. Makine dünyasına geçelim. Geç. Makine dünyasını bu yok ediyor. Lord. Çekirdek patladı. Şimdi bak gidecek.
Bu uygulama muhteşem.
Nasıl?
Telefonumun flaşı artık projektör olarak kullanılabilir. Ücretsiz indirim.
Arkadaşlar bunlar yalan, sakın indirmeyin. Ben indirdim, babamın telefonu şey yani virüs. Direkt virüs geldi. Tam virüs geldi. Tam virüs geldi. O kardan adamı bununla eritebilir miyiz? Eriyor. Eriyor. Peki şununla gözünü ateş. Bam. Bay bay kanka. Ah, bu da sana hediyem. Hep. Bir dakika arkadaşlar. Yılbaşınızı kutlamayı unuttum. Yılbaşınız kutlu olsun. Bay bay. Tam kalbine vurdum. Öldü.